Ve e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde bir açıklama yapılacak. Ali Yaz Baltacı takip ediyor. Ankara stüdyodan bizimle bambaşka bir konuyla biraz evvel birlikteydi. Şimdi oraya dönelim ve onları dinleyelim. Ali Yaz, neler oluyor?
Seda Selek meclisteki komisyondan şimdi bir başka komisyona, memurların kurmuş olduğu masaya Çalışma Bakanlığı'nın önündeyiz. Memurların sitemi isyanı devam ediyor ve devletin önermiş olduğu zam oranlarına karşı bugün de bakanlık önünde ellerinde simitle, ellerinde ayranla eylem yapıyorlar. Biz de şu anda Devlet Memurları Sendikası Genel Başkanı Tuncay Cengiz'le beraberiz. Ee, Sayın Genel Başkan, siz de simidinizle, ayranınızla e, buradasınız. E, ne anlam ifade ediyor bu eyleminiz?
Tabii ki. Yani bizim bugün eylemdeki amacımız şu anda Çalışma Bakanlığımızda devam eden sekizinci dönem toplu sözleşme müzakereleri var. Bu müzakereler çerçevesinde biz ilk günden itibaren bugün beşinci günümüz burada nöbet tutuyoruz. Toplu sözleşme nöbeti tutuyoruz ve haklarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bugün de elimizdeki görülen bu simit ve ayran maalesef memurlara reva görülen yiyecek yardımının alabildiği yiyeceklerimiz bunlar. Yani bir memurun öğle yemeği şu andaki mevcut arkadaşlarımıza da burada basın açıklamamıza katılan arkadaşlarımıza da öğle yemeği olarak bizler sendik olarak bu reva görülen simit ve ayran ikramı yapmak suretiyle öğle yemeği sürecini geçirmiş olduk. Buradaki aslında toplu sözleşme dediğimiz zaman memurlarımızın iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılı mali ve sosyal haklarını düzenleyen bir e, toplu sözleşme süreci. İki yıllık maaş e, artışlarımız, çalışma hayatımızla ilgili konular, bizlere söz verilen bazı sınıf, kadro ve benzeri konuların görüşüleceği ve karara bağlanacağı bir toplu sözleşme. Maalesef e, ortaya çıkan tablo, yetkili konfederasyonun, memur senin teklif etmiş olduğu e, şeylere baktığımız zaman, taleplere baktığımız zaman, sunduğu dosyanın içerisinde taleplere baktığımız zaman tamamının göstermelik talepler olduğunu görüyoruz. Ama en vahim ve en acı bir e, madde var: dayanışma aidatı. Adeta memurların mali haklarına bugün açlık ve yoksulluk sınırı arasına sıkıştırdığı memurların mali haklarını iyileştirmek yerine memurlardan deli dumrul haracı almak için oraya koydukları bir dayanışma aidatı var. Bunun örneğini de belki Türkiye dışında başka bir yerde de görmek mümkün değil.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ben de ufak bir düzeltme yapıyorum, affınıza sığınıyorum. Tabii hem işçilerin hem de memurların toplu sözleşme görüşmeleri ardı ardına devam ediyor. Ee, işçilerin yapmış olduğu bu görüşmelerden bir sonuç çıkmadığını ifade ettik. Memurların bu toplu mukavele görüşmeleri de daha henüz başlıyor. Grev kararları işçilerin görüşmelerinde alınmıştı. Ama Tuncay Bey'in de ifade ettiği gibi e, memurların sürecinde de benzer sancıların olması şimdiden muhtemel gözüküyor. Aşkın Özdemir'le birlikte bakanlık önündeki Bu sendikaların eylemini takip ediyoruz. Simitleriyle, ayranlarıyla buradalar ve buradaki eylem devam edecek. Biz de aktarmaya, paylaşmaya devam edeceğiz. Söz tekrar sizde Seda Selek.